75 freespin hediyemiz var. Onu da söyleyelim. Kaçtık abi. Kaçtık abi. Moneyman'den biraz para alalım abi. Abi çok güzel attın. Artı 2 freespin. Güzel değil. Niye ikisini vermedi ki? Anlamadım. O değil de bu da bağlayınca efsane bağlıyor. Ama şu ana kadar kötü ilerliyor. Derken Wild'ını attı. Evet, çarpanımız da arttı. Spinimiz de arttı. Varsa 2-3 kere daha atsa şunu var ya tatlı olur. Keşke atsa. Hele soldakiyle ortadakini yan yana attı mı var ya şov. Red Lion, senin dediğin oyun yok. Oğlum yapma lan. Evet, hem çarpan hem uzatmamız geldi. 9x olduk abi. Bu çok güzel ödüyor dayı. Bu ödedim var ya şov. Şu sol ikiliyi beraber atsa wild'larını var ya çok tatlı olacak. Atmıyor işte. Arkadaşlar bu arada şu ortadakini aldıkça çarpanımız katlandığı için önce onu vermesi lazım oyunun. Bence. 2x oldu. 2 de spin geldi. Çok güzel. Çarpan katlamaca. Aynen ikisini beraber atmalı en az ya. İkisini birlikte attı mı? Ya 3 adamın ikisini beraber atsın şov. Ödüyor yani. Saçmalamıyor kolay kolay. <coughs> Hadi abim be. Heh, işte bu. İşte bu oğlum. Şöyle çarpanımızı katladı. Çok güzel. Paramızı da çıkarttı hemen hemen. Zor oyun ama çok keyifli bir oyun. Harbiden. Sonu bağlamadı. Sonu bağlasa fazlasını alırdık ama bağlamadı, olsun. Hadi oğlum bir daha yapar mısın? Bir daha yapsan tadından yenmez biliyor musun? Hadi be oğlum. Çarpan geldi. 2 freespin'de uzatmamız var. Vallahi buna zarar etmek istemem biliyor musun? Vallahi harbiden zarar etmek istemem yani. White'lar gelsin yani. White'lar iyidir. İşte bu 6241. Çok güzel. Şapkalar da gitti abi. Olur abi. 4410. Gayet iyi. 7300 abi. Gayet iyi. Beti bozmadan devam ediyorum abi. <coughs> Yani çarpan 5'in üstüne geldi mi daha iyi. Diğerlerine çok böyle aman aman bir ödeme yakalayamıyorum. 10x olursa iyi, doğru söylüyor. Az önceki mesela 9 muydu? Çok güzel başladı mesela. Gerçekten iyi başladı. Çarpan 3x. Çarpan 5x. Güzel oğlum. Artı 2'ler gele gele bir hal oldu bak. Gayet iyi bu arada. Atarsa var tabi abi. Her attığında 2 spin uzatıyor çünkü. Nice. Gayet iyi. 2160 epic win'i aldık. Aldık. Güzel abi. 6x.
Hadi bakayım. Boş açtı. 10 spinimiz var abi. Çok güzelsin oğlum. Tın tın tın. Batu güzel deme dur diyor. Geliyor geliyor. Şöyle bir 10.000 abi. <laughs> Şöyle bir 10.000. 6.984 lira buradan ödedi. Kazanç 10.000 oldu. Çok güzel oğlum. Oy, 17.000'e çıktık abi. Böyle bir şey yok. Evet evet, Ceren öyle söylüyor. Diyor ki Blow yokken diyor Blow'un anısına bunu oynayalım diyor. <laughs> 7x olduk abi. 2 artı 2'miz daha geldi. Güzelsin. Gayet farklı bir kazançla geliyoruz. Güzelsin oğlum. Yani o kötü oldu biraz. Hadi oğlum bir daha at. He? İşte bu ya. Bu kadar be oğlum. Bu kadar ne koyduysan hepsini bağlar abi. 32 bine çıktık. 32 bine çıktık. <laughs> Abi çok iyisin ya. Sonunda be 15.000 ödedi şu ekrana. At lan bir daha. Ah çok güzel. 1000x ödeme aldık abi. 80.000 olduk abi. Best alsa vurduyduk parayı. Aynen. Şu bak kardeşim şimdi bu adama wild açması için 1 ile 2'ye genelde 1'e atmaz. Bu adamı açması için bu iki sütun, bunu açması için de bura. Yani baş ve sona atmıyor. Şu dörtlüden ikisi buraya, biri buraya, biri buraya. Bu adama ikisinden birinde white geldiğinde iki spin uzatıyor ve çarpanı arttırıyor. Şimdi arka arkaya iki el ödediği için bir daha deneyeceğim şimdi bunu.
Ama free spin'e giriş mantığını ben de tam bilmiyorum. Bir tane atıyor ama her attığında girmiyor falan. Aynen ortaya attı mı çünkü çarpanı arttırıyor ve freespin ekliyor. Orta ve sol. Ama tabii bak az önceki gibi solla sağ aynı anda gelirse o da şov yapıyor yani. Aa, evet geldi artı 2. Ve mesela sonradan gelen wild işlemiyor. Öyle de bir olay var. Keyfim yerine geldi be. Bugünün zararı şöyle. Çoğu çıktı. Yani 13.000 lira zararımız var şu an. 90.000 zararımız vardı. Yani bu kasayla birlikte 90.000'di. Şu an az kaldı. Getir oğlum çantayı. <laughs> Aytaç be. Hadi oğlum. Aynen zararsız çıkan. Bundan sonraki oyununuzu düşünün arkadaşlar. Ne oynayalım? Güzelsin lan. Helal lan. Parasını çıkarttı yine. At bir daha. Güzel. <coughs> İnsanların duygularıyla oynayalım. Arkadaşlar bunda 3. satın alımında yine zararsız çıktım. Bu 4. satın alım bu bette. Onun öncesi de var gerçi de. 3'te 3 zararsız gidiyor yani. Şöyle bir deneyeceğim tekrar. Mesela bunun şu an wildlaması çok bir şey anlam ifade etmiyor yani. Çok ödemez. Çarpan olmadığı için Ömer.
Tabi tabi. Bu sonunda attı bir tane ama bu yetmez bize. 2-3 tane daha atması lazım. Arka arkaya atsana ya. Az önceki gibi. Aha. Çarpan az ama deneyeceğiz. Başa da atsaydın ya. Heh. Oğlum yine vurdu. Çarpansız vurdu be. Vallahi çarpansız vurdu bak. 18.000 lira abi. Abi 2x'te vurdu ya. 2x'te vurdu bak. Ah. Uzatması geldi. Zarar falan kalmadı arkadaşlar. Kârdayız. Baba neymişsin be? Abi işte o ikili birleştiği zaman eğer adam akıllı bağırırlarsa, yani Wild'ın olmadığı yere o manileri atarsa sorun yok. İyi ödüyor. Bulov kardeşim çok teşekkür ederim. Allah tuttuğunu altın etsin. Abi 4'te 4 yaptın. Gel 5'te 5 olacak mı? Hadi bakayım. Ne atmış o? Ceren sana ne oldu şimdi? Bu niye seni ilgilendiriyor ki? Şimdi biz Bulov, ben, Ömer gidiyoruz abi. Dayı bak dayısı ödeyecek komisyonu. İşimiz var bizim. <laughs> Abi şey diyor ya Hakan abi. Oğlum diyor şimdi diyor ayaküstü bana yine ne kilitlediniz lan diyor. Bir şey yok abi, masaj. <coughs> Ciddi anlamda ben niye öksürdüm bu kadar ya? Bu elde vuracağız. Olabilir tabii ki. Bu da bir seçenek. Abi bak buraya kadar her şey güzel. Cidden güzel. At bir çarpan arttır ya. Bir tane daha at. Bak iki baydı nasıl attı. Niye be Ömer?
Uzatması geldi. Evet evet Lego. Girme bence. Güzel, bir daha uzattı. Ama kardeşim senden ricam şu soldakiyle bir. Aha yakaladık. Oğlum ha? Vallahi öyle Ömer. Sürekli bet arttır falan. Gerek yok. Yine artı yazdık baba. Haydi oğlum. Şu solla sağa alalım. Ah. K'lere bak be. Babam gelsin para. Gelsin para. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Durmuyor ödüyor. Durmuyor ödüyor. İpten aldı bizi bak. Tabi tabi eksi yapana kadar devam edeceğim.